Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? 3-4-5 AYT soru bankasını beraber çözüyoruz. Neredeyiz? Orijinal sorulardayız. Hadi gel birinci soruya başlayalım ama önce orada bir yerlerde bir beğen ve bir destek yorumunu alırım. Hadi gel birinci soruyla devam edelim. Şimdi birden n'e kadar olan sayıların toplamı şeklinde yazılabilen sayılara üçgensel sayılardan bahsetmiş. Sayılar ardışık 3 tane üçgensel sayıdan bahsediyor. En küçük olan ikisinin toplamı, hadi bunun ikisine küçük diyelim. C'den 13 fazlaymış. O zaman ben buna ardışık 3 tane değer dediğimiz için, yani buna n'e kadar olan toplamları dersem burası n artı 1'e kadar olan toplamlar olsun. Bu da nedir? N artı 2'ye kadar olan toplamlar. O zaman ben bunların toplamından bahsediyorsam hemen şöyle diyebilir miyim? 1'den n'e kadar olan toplamlarına biz a desek. Burada n artı 1 kalır, değil mi? Şöyle bak. Hiç formüle girmeyeceğim arkadaşlar. Yani 1'den n'e kadar olan toplamlarına biz a diyelim. O zaman bunun toplamı a iken 1'den n artı 1'e kadar olan toplamlarına da ben burada bir ekstra neyi koyacağım? N artı 1'i koyacağım. Yani a artı n artı 1. Burası da ne olacak arkadaşlar? N'e kadar a dedik. Bir n artı 1 var, bir de nedir? N artı 2 var. O zaman a artı n artı 1 artı n artı 2. Buradan bir denklem oluşturmaya çalışalım bakalım. Bu ikisinin toplamı yani 2a artı n artı 1 eşittir. Bunların toplamı a artı 2n artı 3 artı 13'müş. Şu a'lar gitsin. A kaldı. Şu n'i de karşıya gönderelim. Şu 1'i de karşıya gönderelim. A değeri ne geldi arkadaşlar? N artı 15 geldi. A değerimiz n artı 15 geldi. Hemen formülü şöyle diyorduk. Ben A dediğim neydi arkadaşlar? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani o zaman 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 ifadem neye eşitmiş? N artı 15 eşit. O zaman içler dışlar yapıyorum. N kare artı n, yani şunu dağıttım. Eşittir. Bu 2'yi de karşıya çarptım. 2n artı 30. Bu arkadaşları bunların yanına şu yapalım. Alalım bunları. N kare eksi n eksi 30 eşittir 0. Buraya n n dedim. Burası da eksi 6'ya 5. O zaman n değerimiz 6 ya da eksi 5. N değerimiz nedir? 6'dır. Yani burası 6'ya kadar olan toplamlar. O zaman burası da nedir arkadaşlar? 7'ye kadar olan toplamlar. Tabi A ve B diye yazmış ya, 1'den 7'ye kadar olan toplamlarını istiyoruz. Yani 1'den 7'ye kadar olan toplamlar. Bu da 7 çarpı 8 bölü 2'den bunları sadeleştirdik. 7 kere 4'ten 28. Bunun rakamları toplamında ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. Geldik ikinci sorumuza. A, B, C, D kabinleri dönme dolabının her bir kabini 1, 3, 5, 7, 9 sayılarıyla eşleşiyor. Sayıların toplamı olmak üzere sayılar aritmetik dizi olacak şekilde Sıralandığına göre demiş. Yani A ile B'yi topladığımda, B ile C'yi topladığımda, C ile D'yi topladığımda, D ile E'yi topladığımda, E ile A'yı topladığımda bir aritmetik dizi oluyor arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bunları silersek A ile C'nin arasında bir aralık var. Buradan C'leri silersem B ile D'nin arasında bir düzen var. Daha sonra D'leri silersem C ile E arasında bir düzen var. Daha sonra bunları silersem de D ile A arasında bir düzen var. Bir aralık olarak gidiyor. Hadi bunları birleştirelim. O zaman benim burada en küçüğüm nedir? B'den başlıyorum. O zaman B, D ile sonra A'ya geldik. Buradan A bu sefer neye geldi? C'ye. Bu da nedir? E'ye geldi. Demek ki bunlar aralarında nedir arkadaşlar? Bir aritmetik dizi belli bir artışla gidiyor. Elimdeki sayılar da belli rakamlar. 1, 3, 5, 7 ve 9'dur. Şimdi CD'yi soruyor. C dediğimiz olay 7, D dediğimiz olay 3. Yani 7, 3 diyor. Bunun da rakamlarını toplarsak 7 artı 3'ten ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. Eğer evde kalınmazsa her hafta bir önceki haftanın 3 katı kadar yeni koronavirüse yeni yakalanan kişi olacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi 7. haftada A artı 3 üzeri 7 yeni kişiye A kare eksi 7 çarpı 3 üzeri 12'de 7, 12. haftada. O zaman ben A 12'ye bunu dediğimde A7 çarpı R üzeri 5 diyebilirsin. R'miz nedir arkadaşlar? 3. O zaman ben şöyle diyebilirim. A'nın karesi eksi 7 çarpı 3 üzeri 12 eşittir. A7. A7 de A artı 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 5'e eşit. Şimdi bunu bir dağıtalım bakalım. Ne olacak? A kare eksi 7 çarpı 3 üzeri 12. Burayı dağıttığımda ne yapacak arkadaşlar? Eşittir. 3 üzeri 5 tane A değerimiz var. Artı 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 7'yi çarptığımda ne yaptı? 3 üzeri 12 yaptı. Bu değerlerin hepsini karşıya gönderelim. A'nın karesi eksi 3 üzeri 5A, 3 üzeri 5 çarpı A eksi 7 tane var. Burada da eksi 1 tane var. Eksi 8 tane 3 üzeri 12 var. Eşittir ne geldi? 0. Şimdi bunu öyle bir ayıralım ki A, A diye ayırdım. 3 üzeri 5A 8 çarpı 3 üzeri 12 var. Şimdi ben bunu nasıl ayırabilirim buradan? Şimdi 3 üzeri 5A 3 üzeri 12 var. O zaman şöyle mi ayırsak? 3 üzeri, evet arkadaşlar burada çarpma işleminde çarpanlar ayırırken biraz zorlandım. Onu da nasıl ayırabiliriz? Şöyle ayırabiliriz bak. 3 üzeri 12 3 üzeri 5 yapacak şekilde ayırabilirsem 3 üzeri 7 çarpı buraya da eksi 8 çarpı 3 üzeri 5 şeklinde ayırırsak. Ne oluyor o zaman? Burası 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 5 yani 9 tane 3 üzeri 5. Burası da eksi 8 oldu. Topladım artı 1 yaptı. O zaman buna artı diyeceğim, buna eksi diyeceğim arkadaşlar. Yani ortayı da sağlıyor. Şu şekilde oluyor. Eksi 9 tane 3 üzeri 5'ten 8 tane eklediğimde eksi 1 tane 3 üzeri 5 yaptı. O zaman benim böyle karşılıklı yazarsam A değerim arkadaşlar ne geldi? 3 üzeri eksi 3 üzeri 7 olarak bulunmuş oldu burası. 3 üzeri 7 oldu. Şimdi burası A dediğim 3 üzeri 7. O zaman 3 üzeri 7, 3 üzeri 7 daha ne yaptı? 3 üzeri 7 çarpı 2. Bu nedir? A üzeri terimimiz A üzeri 7. O zaman bana neyi soruyor? Birinci terimi soruyor. Yani A1 çarpı R üzeri 6. O zaman 2 çarpı 3 üzeri 7 eşittir A1 çarpı 3 üzeri 6. O zaman bununla bunu sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Burada da 2 kaldı. 2 çarpı 3'ten de A1 değerimiz ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Ben burada biraz senin farklı bir çözümün varsa da yorumlara yazabilirsin sevgili arkadaşlar. Böylelikle diziler testimizi de bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.